Siverek Belediye Başkanı Ayşe Çakmak trafiğin rahatlamasını sağlayacak alternatif yolda devam eden çalışmaları inceledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ve Siverek Belediyesi'nce Hayriye Mahallesi'nde yapımı devam eden yirmi iki metre genişliğinde bin üç yüz elli metre uzunluğundaki alternatif yolda sıcak asfalt çalışmaları devam ediyor. Yolun yapımının tamamlanması ile Adıyaman-Çermik Karayolu'nda bağlantı sağlanırken ilçe ekonomisinin mihenk taşlarından canlı hayvan pazarı yoluna da alternatif olacak. Yeni yerleşim alanlarının altyapısının hazırlanmasının yanı sıra Hayriye Mahallesi'nde de canlılık katacak yeni yol, mahalle sakinlerinden tam not aldı.
Mahalle şişman diyorsun.
Ya senin O
Bir de şey vardı.
Kaldı ya, toz kaldı ya, ne asfalt bu. Kolay, teşekkür.
İro, baba teşekkür ettim. Bak bu sabah kalktım ya.
Büyükşehir Belediye'mizle birlikte e, Hayriye Mahallesi yüz altmış altıncı sokakta e, yirmi iki metre genişliğinde, e, bin üç yüz elli metre uzunluğunda asfalt serim çalışmasını incelemekteyiz. E, bu çalışma e, hem lokasyon olarak bizim için, memleket için çok e, önem arz ediyor. E, nedeni ise e, Çermik ve Ad-, Çermik ve Adıyaman yolunu birbirine bağlayan, e, özellikle
Belediye Başkanımız Ayşe Çakmak ve Büyükşehir Belediye Başkanı ekibi.